Evet sevgili dostlar, iki kanat bir kuyruktan merhaba arkadaşlarımız. Sevgili dostlar, güzel günler, böyle yeşilliğin içerisinde bir çukur ve hayvanımız böyle banyo yapıyor toprakla. Civcivler de annesinin yazında böyle günün bereketini çıkarıyorlar. Akşam sefasının bereketini çıkarıyorlar. Evet arkadaşlar, tavuk bayağı susamış yani toprağa. Banyo yapmaları gerekiyor bunların, böyle toprakla seviyorlar. Evet, İsveçlerimiz de orada. Yakışıklılar. Bugün onlar geziyor. Meydanı boş buldular tabi. Evet sevgili dostlar. Bugünlük günlüğümüzden bunlar bresse tavuğumuz ve civcivleri. 3 mavici civcivleriyle birlikte güzel bir günü değerlendiriyorlar. Maşallah hepsine de birden. Evet bakın arkadaşlar, bu bresselerimizdeki yavrularımızda görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz bacakları mavileşiyor artık yavaş yavaş. Bresse civcivlerin bacakları mavileşiyor. Gördüğünüz gibi hepsinin de mavileşiyor yaklaşık. Mavileşecek böyle. Maviye dönecek. Mavi bacak ve annesinin çenesi gibi arkadaşlar. Annesinin çenesi ve gagası gibi yani. Gagası gibi uçlarında böyle hafiften mavimtırak olacak onlar da. Çizgili olabilir. Evet, mavi olabilir. Tam bir beyaz olmaz. Tam beyazları da var günümüzde ama bunlar bu ırk böyle. Bereketli günlerin sefasını böyle süreceğiz bu günleri bu hayvanlarla birlikte. Sağlıklı, sıhhatli bir şekilde inşallah büyütmeye devam ediyoruz. Dün biri suyun içerisine düştü arkadaşlar. Ve onu ısıttım. Ben tabii elektrikli sobanın yanında ısıttım ve düzeldi. Tekrar geri kendine geldi. Bir benim görmediğim kör noktama geldi. Bulamadığım kör noktamda. Kör noktamda düşünce suyu gidiverdi hayvan. Ve de ıslanmış orada. Oradan sonra getirdim geri. Annesinin altına geri akşam koydum, ısıttım, kuruttum. Sapasağlam bir şekilde duruyor. Böyle devam ediyor hayvanlarımızı. Sevgili dostlar, bu hayvanlarımızı böyle videolarını çekiyoruz, ediyoruz. İşte banyoyu yapıyor tavuğumuz yaklaşık. Burada videoya başlamadan önce 1 dakika önce, 2 dakika önce girmişti buraya. Ben buraya bazen kül de atıyorum arkadaşlar, kül.
Kül döküyorum. Kül döktüğümde de böyle düzelmeler oluyor. Hayvanlar da bitini falan atıyor bu şekilde. Sağlıklı bir şekilde devam edeceğiz. Bu tavuğumuzun anneliği çok güzel arkadaşlar. Onu da söyleyeyim ben. Beğeniyorum. Anne olaraktan mükemmel bir anneliğe sahip. Diğer civcivlere bile annelik yapmanın hevesinde bu. Evet kıymetli dostlar, bu bresselerin özelliklerine değinmek istersem şu an kısacası daha gene bir değinmek istiyorum. Yumurtalarını soranlar çok oluyor bana. Yumurtaları krem renginde ve hafifçe pembe. Yani tavukların bazı kısmında hafifçe bir açık pembe olaraktan yumurta atabiliyor bu tavuklar. Bu beyazlar, beyaz ırk. Et bakımından da eti de mükemmel. Yani etini tavsiye ediyorum. Eti tam bir beyaz değil. Kuzu etine yakın bir eti var. Sülün eti gördüyseniz sülün etine benziyor. Hindi etine de benzemez. Çok yakın sülün etine benziyor. Bir aydınlatma daha yapacağım. Bunlar büyürken bacakları, yumurtadan çıkanların bazı bacakları mor oluyor yumurtadan çıktıklarında. Bazıları da büyüdükçe bir hafta içerisinde hemen hemen 15 güne kalmadı mı ayakları belli oluyor, morlaşıyor. İçinde nadiren pembe ayak veya sarı ayak çıkabiliyor. Yani benim şu an yapmış olduğum analizlere ve sonuçlara göre bu yavrularımın içerisinde pembe ayak, yani sarı ayak yok hiçbirinde beyazlarda. İkinci bir neden, daha önceki yapmış olduğum, almış olduğum civcivlerde de çıkmamıştı. Bu seneyi böyle bu şekilde tamamlayacağız bu civcivlerimizle. Bunların küçükken horozlarını tahmin etme şansımız var. Horozlar genelde iri oluyor. Bunların horozları, kafaları iri oluyor. Dişi tavuklarda, dişi civcivlerde, yumurtaya gelenlerde o şekilde onların kafaları da ince, zayıf oluyor. Bunları bu şekilde ayırt edebiliyoruz. Genelde şurada yani tahminlerime göre, şu an bakışlarımda, yani istediğim analizlerime göre burada 3 veya 3 tane horoz veya 4 tane horoz çıkacak diyorum bu 9 civcivin içerisinde beyazlardan. Diğerleri büyük bir ihtimal hepsi tavuk olacak büyüyünce. Evet kıymetli dostlar, kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bildirim zil seslerini açıyorsunuz. Benden haberdar oluyorsunuz. Saygılar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugünlük bu kadar. Yarın veya bir güne görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.